Bursa'da 20. yılımızda Türkiye buluşması yapacağız. Artvin kökenli iş insanı, sanatçı, bilim adamı noktasında 13 kategoride 15-16 kurum ve kişiye ödül vereceğiz. Burada burası ARSİYAD Bursa merkezli ama ciddi titizlik yapıyoruz. Yani herkesi üye yapmıyoruz. Yani bir sürü görüşmelerden sonra, ondan sonra yani üye çok olsun diye bir beklentimiz yok. Bir grubumuz var. İstanbul'da var. Biz bu organizasyonda Artvin, İstanbul, Ankara, Bursa iş dünyası ve protokolünün bir arada olduğu podyum davet de yapacağız.
Podyum davet yapıyor.
Başkan vekilimiz Erdiş Bey de.
Evet.
Biz de vinç işiyle meşgul oluyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Vinç, vinç.
Vinç.
Bildiğiniz vinç.
Emre Vinç.
Ha, Emre Vinç.
Bağgöç'ün arka sokağındayız.
2-3 sokak arkası.
Sağ olun.
Hoşçakalın.